Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli dostlarım, Medine'deyiz. Cenab-ı Hak inşallah burada toprağın üstündeki şaşaya, cazibeye, dünyevi şeylere kapılmaktan öncelikle hepimizi muhafaza etsin ki toprak altındaki o büyük ruhla bizleri buluşturarak Yesribleşen coğrafyalarımızı tekrar Medine'ye dönüştürme noktasında bizleri koştursun inşallah. Değerli dostlarım, gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit vücuduma baktım, kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyazi Mısri'nin dediği gibi günde bir taşı binayı ömrümün düştüğü yere can yatar gafil binası oldu viran bir haber. O vakit ruhumun hanesi olan vücudumun da her gün birer taşı düşmekle yıpranıyor. Beni dünya ile bağlayan emellerim ve ümitlerim kopmaya başladılar. Hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarakat zamanının yakınlaştığını hissettim. O manevi, çok derin, devasız görünen derdin dermanını aradım, yine bulamadım. Niyazi Mısri'nin dediği gibi dedim. Dil bekası, hak fenası, istediği mülkü tenim. Bir devasız derde düştüm. Ah ki Lokman bir haber. Evet, benim lisanım, bedenim, bütün hayatım ebediyeti istemesine rağmen hikmet-i ilahiye şu beden binasının yıkılmasını iktiza ediyor. Bu öyle bir dert ki Hekim-i Lokman dahi bu derde derman bulamadı, bir derde düştüm. İşte ben böyle bir haldeyken birden Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın nuru, şefaati ve beşere getirdiği hediye-i hidayeti o dermansız zannedilen derde tiryak ve merhem oldu. Karanlıklı yesimi nurlu bir ricaya çevirdi. Ben karanlıklar içerisinde gark olmuşken, labirentler içerisinde çıkmaz sokaklardayken birden Nuru Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru bir navigasyona dönüştü ve beni bir sahili selamete çıkardı. Ey benim gibi ihtiyarlığını hisseden ihtiyar ve ihtiyareler, biz gidiyoruz, aldanmakta fayda yok. Gözümüzü kapamakla bizi burada durduramazlar. Sevkiyat var. Fakat gaflet ve kısmen ehli dalaletin evham zulümatı olarak gördükleri berzah memleketi ahbapların mecmadır. Başta şefiimiz olan Habibullah Aleyhisselatü Vesselam ile bütün sevdiklerimize kavuşmak alemidir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bu memlekette yaşadı. Mekke'de doğmuş olmasına rağmen, Kabe'yi çok seviyor olmasına rağmen ve Medine'ye hicret etmek zorunda kalmasına rağmen ve yıllar sonra Mekke'nin fethiyle çok sevdiği Kabe'ye kavuşmuş olmasına rağmen Ensar'a verdiği sözden dolayı tekrar Medine'ye geri döndü ve buradan Rahman-ı Rahim'e irtihal etti. Ve giderken üç şey tavsiye etti. As-salah, as-salah, as-salah. Namazlarınıza dikkat edin, namazlarınıza dikkat edin, namazlarınıza dikkat edin. İkincisi, idarecileriniz adil olsun ve üçüncüsü, eşlerinize iyi davranın. Eşlerinize iyi davranın derken hem erkekler hanımlarına iyi davranacak, hem hanımlar beylerine iyi davranacak ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bu üç tavsiyesine uyacaktır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir sefer dönüşü Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemizi her seferinde ziyaret ettiğinden bu sefer de ziyaret edecek, ancak çok yorgun olduğunu, sıkıntılı olduğunu bildiği için Fatma validemiz ben gideyim de babamı karşılayayım, yorulmasın diyerek babasını karşılamaya doğru gitti. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da sünneti gereği mescitte namaz kıldı ve kızı Fatma'yı ziyaret etmek üzere o da ona doğru yürüdü ve bir yerde karşılaştılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın üstü başı toz toprak içerisinde kalmış. Hazreti Fatıma validemiz dayanamayıp üstünündeki tozları alırken babacığım ne zaman rahat edeceksin diye bu ifadesine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kızım hiç merak etme, Allah senin babanın ismini kerpiçten tuğladan yapılmış her eve, kıldan tüyden yapılmış her çadıra izzetle veyahut zilletle koyacaktır. Babanın ismini orada duyuracaktır. İzzetle, yani İslam'ın fütuhatından dolayı ne olacaktır? İslam oraya ulaşacaktır. Zilletle, evet karşı taraf bunu kabul etmese bile İslam'ın hakikatlerine boyun eğecektir. Biz yeter ki bir buz parçası gibi eriyen şu ömrümüzü kıymetdar şeylerle geçirelim ki telef olmasın. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam büyük emanetler bize bıraktı. Madem ömür de bir rüya ve rüzgar gibi geçiyor, neden Allah için olmasın, neden Allah Resulü için olmasın diyerek kendimizi böyle bir silkeleyelim. Negatif olan o günahlı, sefahatli işlerden arınalım. İman, Kur'an hakikatleriyle donanıp 5 vakit namazımızı kılarken böyle tadil-i erkanla, sebatla, metanetle devam edip inşallah kebairi de terk edersek kurtulanlardan oluruz. Cenab-ı Hak bizleri kurtulanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.